Hukukun kaynakları. Hukukun kaynakları, hukuki kuralların ve normların nereden türetildiğini ve hangi otoriteler tarafından oluşturulduğunu ifade eder. Hukukun kaynakları, hukuki düzenlemelerin geçerliliğini ve meşruiyetini sağlar. Farklı ülkeler ve hukuk sistemleri arasında kaynaklar değişebilir, ancak genellikle aşağıdaki kaynaklar hukukun temel kaynakları olarak kabul edilir. Birinci yasa, yasalar, hukuki kuralların en önemli kaynağıdır. Yasalar, genellikle devlet organları tarafından kabul edilen ve uygulanan yazılı hukuki düzenlemelerdir. Yasalar, toplumun ihtiyaçlarını, değerlerini ve beklentilerini yansıtan hukuki kuralları içerir. Yasalar, genel olarak parlamento veya yasama organı tarafından oluşturulur ve kabul edilir. İkinci Anayasa, bir ülkenin temel hukuk belgesi olan anayasa, hukukun en üst kaynağıdır. Anayasa, devletin yapısını, temel hakları, devlet organlarının yetkilerini ve vatandaşların haklarını düzenler. Anayasa, diğer hukuki düzenlemelerin uyumlu olmasını sağlayan bir çerçeve sağlar ve diğer hukuki kaynaklarla uyumlu olmalıdır. Üçüncü yargı kararları, yargı kararları, hukukun kaynaklarından biridir. Mahkemelerin verdiği kararlar, hukuki prensiplerin yorumlanması ve uygulanması açısından önemli bir kaynaktır. Mahkeme kararları, benzer durumların çözümü için emsal niteliği taşır ve yargısal örnekler olarak diğer davalar için bir rehberlik sağlar. Dördüncü teamüller ve adetler, bazı hukuki düzenlemeler, toplumun uzun süre boyunca uyguladığı teamüller ve adetlerden türetilir. Özellikle geleneksel hukuk sistemlerinde ve bazı özel hukuk alanlarında geçerlidir. 5. Uluslararası anlaşmalar ve sözleşmeler, uluslararası hukukta, devletler arasında yapılan anlaşmalar ve sözleşmeler hukukun kaynakları arasında yer alır. Bu anlaşmalar, uluslararası ilişkilerin düzenlenmesi ve uluslararası hukuki normların oluşturulması için önemli bir rol oynar. 6. Alışkanlık hukuku, belirli bir toplumda yaygın olarak uygulanan uzun süreli alışkanlıklar, hukuki normların oluşmasında etkili olabilir. Bu tür alışkanlıklar, belli bir toplumun genel kabul görmüş uygulamaları ve hukuki düzenlemeleri şekillendiren faktörlerdir. Hukukun kaynakları, hukuki düzenlemelerin meşruiyetini ve uygulanabilirliğini sağlar. Bu kaynaklar, hukuki kuralların oluşturulması, yorumlanması ve uygulanması açısından rehberlik sağlar. Hukukun kaynakları, hukuki sistemin istikrarını ve güvenilirliğini sağlar ve hukuki düzenlemelerin toplumun ihtiyaçlarına ve değerlerine uygun şekilde oluşturulmasını sağlar.